Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşlar asla ama asla kombin yapmayan, yapamayan Elif'ten kombin <laughs> tavsiyesi alacaksınız demeyelim, kombin yapacağız birlikte. Nereye koyacağımı bulamadım. Heh, bu daha iyi. Ve arkadaşlar kombinim bu. Bu. Okula gidermişim gibi kombin. Bir şey olmaz ama şimdi bunu bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ne yapacağım bilmiyorum. Tamam, ben şimdi takı seçeceğim. Saçımı salıp bırakacağım. Şu tokalar küçük ya. Şunlar şöyle olmalı. Genişledin mi? Eh yani daha yolun varsa. Şimdi kolundan tutuyorum da çekiyorum. Eh yani daha yolum var. Tamam, şimdi arkadaşlar takı seçeceğiz. Ve sonra onları giyeceğiz yani takıları mantıken. Ben daha fazla gümüş severim. Özellikle bu takımlarda bence gümüş ve altın uymaz. Küpe. Küpe küpe. Tamam, buldum. Şunları giyeceğim. Bileklik giysem bile gözükmeyeceği için giymeyeceğim. Kolye ama istiyorum. Aslında ben bugünlerde bilekliği hafif olarak takmış olabilirim. Çıkartamıyorum kutuyu, şaka gibi. Ben odamı birazcık düzenlediğim için arkadaşlar çıkartamıyorum. Tam çıktı. Ee, bunlar niye bu kadar karışmış? Arkadaşlar şu bir ara gümüş rengindeydi. Bakır rengine dönmüş bu. Şöyle göstereyim. Göstereyim size şunu. Bakır rengine dönmüş arkadaşlar. Griden nereye? Ha. Ha. Bakır. Sen koptun mu? Yok, var. Var var, kopmamışsın. Bir şey olmaz, biraz şurası karışmış ama bir şey olmaz. Şimdi sana bir de şu takmalık şeyi bulalım. Şurada vardı sanırsam. Bulalım, tam olacak.
Buldum. Evet. Bir tane kalpçik giyeceğim. Ben arkadaşlar çok uzun süredir takıları toparlıyorum. Yani şu an baksanız bu takılar bende. Hepsi toplamında yani ufak bir aradan sonra geldik. Şimdi giyiyoruz bunları. Giyeceğiz. Tamam, o zaman yüzük ben giymeyi sevmiyorum. Ya rahat edemiyorum şu yüzüklerle. Tamam, ondan dolayı şimdi giyip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi takıları giydim. Burada da kolyem var. Ve yine gözükmüyor. Yanıma arkadaşlar ben bu çantayı alıyorum. Siyah çanta çünkü bulamadım. Ve çanta kapanmıyor. İki tane kitap koydum ve çanta kapanmıyor arkadaşlar. Bir tanesi Ölüler Konuşamaz çünkü onu bitiriyorum şimdi. Ve yanıma kalp muhafızı iki aldım. Ve şimdi bana canım hayat kurtarıcısını hediye ettiği parfüm sıkacağım. Evet, çok güzel sıktım. <gasps> Ağzıma girdi. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, girdim. Bir de köpük sıkmak istiyorum hafiften saçıma. Hafiften yapmak istiyorum. Çünkü böyle düz kalmasını istiyorum. Aslında hiç yapmam yani. Çok nadiren. Evet. Hazırız. Bir de üstünden tarakla geçeyim. Ve hazırız arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu böyle kısa bir video oldu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.